Merhaba. Bugünkü videonun konusu korku tüccarlığı. Tehditler üzerinden manipülasyon. Korku tüccarlığı belirli bir tehdit veya tehlike üzerinden bireyleri manipüle etme stratejisidir. Bu kavram bireylerin korkularını istismar ederek kendi çıkarları doğrultusunda hareket etmeyi hedefleyen bir yaklaşımı ifade eder. Korku tüccarlığı genellikle politik, sosyal veya ekonomik bağlamlarda kullanılır ve toplum üzerinde derin etkiler bırakabilir. Korku tüccarlığı psikolojik bir mekanizmaya dayanır. İnsanlar tehdit altında hissettiklerinde daha savunmasız hale gelirler ve bu durum onları belirli davranışlara yönlendirme konusunda etkili bir şekilde kullanılabilir. Korku bireylerin karar alma süreçlerini etkileyebilir. Bu nedenle bu tür manipülatif stratejiler toplumsal kontrol sağlamak veya belirli bir ajandayı desteklemek için kullanılabilir. Bu tür stratejilerin temel bileşenleri şunlardır. 1. Tehditin vurgulanması. Korku tüccarları mevcut tehditlerin abartılması veya yanlış bir şekilde sunulması yoluyla bireylerin endişelerini artırır. Bu durum insanların korkularını pekiştirir. 2. Çözüm sunma. Tehditler vurgulandıktan sonra korku tüccarları genellikle bir çözüm sunarak bireyleri ikna etmeye çalışır. Bu çözüm genellikle onların çıkarlarıyla örtüşen bir eylem veya politika olabilir. 3. Duygusal manipülasyon. Korku bireylerin duygusal durumlarını etkiler. Korku tüccarları bu duygusal tepkileri kullanarak bireyleri harekete geçirmeyi hedefler. Korku tüccarlığı bireyler üzerinde derin etkiler bırakabilir. Bu tür manipülasyon toplumsal kutuplaşmayı artırabilir, bireylerin psikolojik sağlığını olumsuz etkileyebilir ve halkın güvenlik algısını sarsabilir. Ayrıca korku tüccarlığı bireylerin özgür iradeleri üzerinde sınırlayıcı etkiler yaratabilir. Korku temelinde hareket eden stratejiler toplumda güvensizlik ve paranoyanın yayılmasına neden olabilir. Bu durum bireylerin toplumsal ilişkilerini zayıflatır ve sosyal dayanışmayı azaltır. Özetle korku tüccarlığı belirli tehditler üzerinden bireyleri manipüle etme stratejisi olarak önemli bir sosyal dinamiği temsil eder. Tehditlerin abartılması, duygusal manipülasyon ve çözüm sunma gibi yöntemlerle bireylerin karar alma süreçleri etkilenebilir. Bu tür stratejilerin toplum üzerindeki olumsuz etkileri göz önünde bulundurulduğunda bireylerin bu tür manipülasyonlara karşı daha bilinçli ve eleştirel bir yaklaşım geliştirmeleri önemlidir. Korku yerine bilgi ve anlayış temelli bir toplum oluşturmak, sağlıklı toplum dinamiklerinin sürdürülmesi açısından kritik öneme sahiptir. Korku tüccarlığı tarih boyunca farklı bağlamlarda ve dönemlerde ortaya çıkmıştır. İşte bu kavramın tarihsel örneklerinden bazıları. Soğuk Savaş döneminde, Soğuk Savaş sırasında özellikle ABD ve Sovyetler Birliği arasında korku tüccarlığı yaygındı.
Her iki taraf karşıt ideolojileri ve nükleer silahlanmayı vurgulayarak halkı düşmanlık ve tehdit algısıyla yönlendirdi. ABD hükümeti Sovyetlerin yayılmacı politikalarını abartarak kızıl tehlike kavramını öne çıkardı. Bu durum halkın askeri harcamaları desteklemesine ve Sovyetlere karşı daha sert politikalar benimsemesine yol açtı. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları sırasında hükümetler savaşın gerekliliğini vurgulamak için korku tüccarlığı yaptı. Örneğin düşman ülkelerin insanlarıyla ilgili korkutucu hikayeler ve propaganda malzemeleri yayımlandı. Bu tür çalışmalar savaşın desteklenmesi ve insan kaynaklarının seferber edilmesi için halkın korkularını manipüle etti. 21. yüzyılın başlarından itibaren terörizm tehdidi üzerinden korku tüccarlığı yaygınlaşmıştır. Özellikle 11 Eylül 2001 saldırılarından sonra birçok hükümet terör tehdidini abartarak güvenlik önlemlerini artırdı. Terörle ilgili haberler sürekli olarak gündemde tutularak halkın korkuları beslendi. Bu durum kısıtlayıcı yasaların kabul edilmesine ve bireysel özgürlüklerin sınırlanmasına yol açtı. İklim değişikliği konusunda yapılan bazı kampanyalar korku tüccarlığı olarak eleştirilmektedir. Bazı çevre grupları iklim değişikliğinin sonuçlarını abartarak halkı acil eyleme geçmeye ikna etmeye çalışmıştır. Bu durum bazı eleştirmenler tarafından iklim değişikliği konusunda daha yapıcı bir yaklaşım yerine korku yaratmak olarak değerlendirilmiştir. Göçmen ve mülteci krizleri sırasında bazı kişiler ve kuruluşlar göçmenlerin toplum üzerindeki olumsuz etkilerini abartarak korku tüccarlığı yapmıştır. Özellikle belirli grupların suç işleme oranlarını vurgulamak korku ve nefret söylemini artırmıştır. Bu durum mülteci karşıtı politikalara ve ayrımcı tutumların yaygınlaşmasına yol açmıştır. Örneğin bir kasırga veya deprem tehdidi sırasında buna ilişkin aşırı korkutucu senaryolar sunulabilir. Bu durum halkın hazırlık yapmasına yardımcı olabilse de aşırı panik ve kaygıya da yol açabilir. Siber güvenlik alanında bireylere sürekli olarak siber saldırılara uğrayabilirsiniz mesajı verilmesi bu konuda bir korku ortamı yaratabilir. Bu korku bireylerin güvenlik yazılımlarına yatırım yapmalarını veya belirli davranışları değiştirmelerini teşvik edebilir. Ancak aşırı korku bireylerin teknolojiye dair genel bir güvensizlik geliştirmesine yol açabilir. Evet, bugünkü videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.